Yarınımız bugünden iyi olacak. Günebakan'a hoş geldiniz.
Günebakan devam.
Doğa. Bu kelimeyi duyduğumuzda her birimizin zihninde ovalar, denizler, rengarenk çiçeklerin açtığı tarlalar, kuşların cıvıldadığı ormanlar, dalga sesinin Ağustos böceğinin sesine karıştığı yerler geldiğine eminiz. Bizler doğada kendimize yaşayabilecek zaruri ihtiyaçlarımızı karşılayacak yerler açıyoruz. Daha doğrusu şöyle diyelim, kendimize yaşanabilecek yerler inşa etmek zorundayız. Doğada her unsur bir akış içinde ve biz insanlar bu akışa müdahil olduğumuzu düşünürsek de aslında pek de öyle değil. Bunların başında da doğal afetleri saymak mümkün. Ülkemiz konumundan dolayı bu doğal afetlerin tamamından etkilenmiyor. Kasırgalar, tsunamiler, yanardağ patlamaları gibi. Fakat her birimizin uzun yıllardır bildiği bir gerçek var ki o da deprem kuşağı ülkesi olduğumuz. Yaşadığımız toprakların altından geçen ve bizleri tehdit eden fay hatları. Son zamanlarda tekrar hareketlenen fay hatları, üst üste yaşanan depremler bizi yeniden bu gerçekle yüzleştirdi. Şimdi bugün Günebakan'da depremi konuşacağız değerli dinleyicilerimiz. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü Sismoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Ali Osman Öncel'le birlikteyiz. Değerli hocam, hoş geldiniz yayınımıza, merhaba.
Hoş bulduk Pınar Hanım. Teşekkür ederim bu güzel girişiniz için. Umarım ülkemiz daha sakin, daha emniyetli deprem açısından günlere gebe olur. Geleceğimiz daha aydınlık olur. Teşekkür ediyorum.
İnşallah hocam, biz çok teşekkür ediyoruz şimdiden yayınımıza katıldığınız için. Şimdi Sayın Öncel hocam, 2020 yılının depremlerin yoğun yaşandığı bir yıl olduğunu idrak ediyoruz. Elazığ Sivrice, Van Başkale, Manisa Akhisar, Karlıova Çankırı, Manisa ve Marmaris Muğla 2 gün öncesinde de. Şimdi biraz bu deprem gerçeğini sizinle konuşmak istiyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz öncelikle 2020 yılında bu kadar çok hareketliliğin olmasını?
Aslında bu kadar çok hareketlilik var mı bilemiyorum. Genelde dünyada bilim insanları arasında tartışılıyor ve sıkça sorulan soruların başında acaba dünyada deprem sayısı her geçen yıl artıyor mu? Deprem yılları ya da deprem yıllarını mı yaşıyoruz? Aslında artan bizim farkındalığımız. Bu farkındalığımızın temelinde artan deprem istasyon sayısı yatıyor.
Ülkemizde ben doktora yaptığım zaman Türkiye'deki istasyon sayısı 100 sayısında idi. Bugün ise binler sayısına ulaştı. Bu nedenle de çok daha küçük depremleri kayıt edebiliyoruz.
Evet.
Ve bu nedenle de çok küçük depremler hakkında farkındalığımız meydana geliyor. Ve bunlar küçük de olsa, sığ da olsa, derin de olsa bunlar bizler için bir farkındalık sağlıyor, bir haber için bir değer kazanıyor. Bu nedenle de aslında dünyada ve depremin meydana geldiği her ortamda depremi üreten sistemin jeofizik gerilme düzenin bir sistematiği var. Ve her şey bu sistematikle meydana geliyor ve dünyada artan deprem sayısı değil, fakat dünyada bu depremleri kaydeden artan teknolojik cihazlar, teknolojik deprem ağının çoğalması. O nedenle de bu farkı ben özellikle deprem istasyonlarının yıl olarak artımıyla ülkemize kaydedilen depremlerin sayısının yıl olarak artımını korele ettiğim zaman çok güzel ve net bir şekilde görebiliyorum. Bu çok güzel bir şey çünkü bizler artık depremleri daha küçük ölçekte dinliyoruz ve daha küçük ölçekteki depremler bize daha büyük ölçekteki olabilecek büyük, yıkıcı ve hasar meydana getirebilecek depremler öncesinde bir hazırlanma şansı veriyor.
Hı.
Daha çok farkında olmamıza sağlıyor.
Peki hocam, bizim siz bilimcilerin geçmiş dönemlerde yaşanan deprem verilerine bakarak ileriye doğru yorumları içinde bir veri anlamına geliyor o halde sizin anlattıklarınız. Yani zaman olarak depremin saat kaçta, hangi gün, ne zaman olacağını bilemiyoruz şu günkü bilgilerimizle ama geçmiş dönemde yaşananlar ışık tutuyor.
Dediğiniz çok doğru. Geçmiş dönemde yaşanan büyük depremlerin olduğu yerler bize gelecek dönemde de büyük depremlerin olacağı yerleri gösteriyor. İyi ki 1939 yılında başlayan büyük deprem Erzincan'dan 1999 depremine kadar ülkemizin kuzeyinde Kuzey Anadolu Fay Zonu'nu keşfetmemize sağladı. Kuzey Anadolu Fay Zonu yaş olarak 3 milyon yıldır orada aktif ve üretken.
Hı hı.
Fakat biz bu fayı 1939 yılından sonra keşfettik. O nedenle büyük depremlerin bir sistematik içerisinde doğudan batıya doğru kıra kıra kendini belli etmesi, o gizli, saklı jeofizik fay hattının ortaya çıkması ki çok önemli bir keşiftir.
Evet.
Profesör Doktor İhsan Ketin tarafından yapılmıştır.
Hı hı.
Biz anladık ki ülkemizin kuzeyinde bir Kuzey Anadolu fay zonu var. Ve daha sonra anladık ki ülkemizin güneyinde iki tane büyük levha var. İşte bir tanesi Afrika levhası kuzeye doğru hareket ediyor. Diğeri işte Arabistan levhası kuzeye doğru hareket ediyor. Ve ülkemizin doğusu sıkışıyor ve bu sıkışma Kuzey Anadolu fay zonu üzerinden kırılarak enerjilerin açığa çıkmasına neden oluyor.
Hı.
Ülkemizdeki deprem gerçeğiyle ilgili bilgilenmemiz aslında çok eskilere gitmiyor. Ama büyük depremler iyi ki oldu. Bu büyük depremler bize bilgi veriyor. Amerika'daki Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun eşleniği ikizi San Andreas fayında hala büyük depremler meydana gelmiş değil. Ama onlar Kuzey Anadolu Fay Zonu'na bakarak büyük depremlerin sistematiğini anlamaya çalışarak kendi ülkelerindeki büyük depreme hazırlanıyorlar. Aslında bu çok büyük bir fırsattır. 20. yüzyılın en büyük keşiflerinden bir tanesi de Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun keşfedilmesidir. O nedenle de bizler biraz daha tabii ki o 1939 26 Aralık yılında 40 bin kişiyi bir gecede biz kaybettik.
Evet.
1999'da resmi rakamlara göre 17 bin kişiyi bir gecede kaybettik. Ama bizler ne kazandık? Bizler gerçekten bir deprem ülkesiyiz. Büyük levhalar arasında sıkışmış bir deprem ülkesiyiz ve bu gerçeği değiştiremeyiz. Bu depremler oldu ve bu depremler olmaya devam edecek ki iyi ki küçük depremleri de dinlemeye başladık. 2 büyüklüğünde, 3 büyüklüğünde depremler artık haber oluyor. Çünkü bunlar büyük depremleri haber veriyor.
Hı hı.
Yılda 2 ile 3 arasındaki büyüklükte yılda 1 milyon deprem meydana geliyor. Ama yılda 8'den büyük bir tane deprem meydana geliyor. İşte bu küçük depremler bize o büyük depremlerin olacağı yerleri, kırıkları, gizli, saklı fay zonlarını bulmamıza yarıyor. O nedenle şu an ulaşmış olduğumuz Ulusal Deprem İzleme Network'ü bize yeni fayların keşfedilmesinde yardımcı oluyor. Eskiye nazaran bugün biraz daha şanslıyız.
Hı hı. Şimdi küçük depremler bizi bir anlamda uyarıyor ve insanoğlu bu uyarıyı almadığı zaman da büyük depremlerde kötü sonuçlarla karşılaşıyoruz. Az önce Afrika levhasından bahsettiniz. Şöyle Ege'den başlayalım. Son yaşanan depremlerden diğerlerine doğru bir geçiş yapalım. Afrika levhasının kuzeye doğru sıkıştırmasından dolayı etkilenen bir durum mu var Ege'de? Çünkü bu bilgilerle de karşılaştık.
Tabii şimdi Ege'de kuzey-güney doğrultulu bir açılma var. Bu açılmanın nedeni Arabistan levhasının Türkiye'nin doğusunu sıkıştırması, bu sıkıştırmaya bağlı olarak Anadolu levhasının Türkiye'nin batısına doğru kayması, bu kaymaya bağlı olarak Ege'de Anadolu levhasının çarpması ve kuzey-güney açılması.
Hı hı.
Birinci faktör bu. Diğer faktör de Afrika levhasının Türkiye'nin üzerine doğru hareket etmesi ve Türkiye'nin derinlerine doğru alttan alta girmesi. Şu anda Türkiye'nin altında bir Afrika var.
Türkiye, Türkiye'den ibaret değil, altında bir Afrika var.
Hı hı.
Türkiye'nin altına bir Afrika girmiş durumda ve bu Afrika levhası Türkiye'nin altında deprem üretiyor. Yani Türkiye içinde Türkiye'den farklı levhalar var ve bu depremler Afrika levhası depremleri.
Hı hı.
Son meydana gelen deprem derindi. 60 kilometre derinlikte olduğu söylendi. 40 kilometre derinlikte verenler oldu. Ama 200 kilometre derine kadar bizler depremleri kaydediyoruz. Bu demektir ki Afrika levhası Türkiye'nin 200 kilometre altına kadar indi. Şu anda Türkiye'nin altında Türkiye'den başka deprem üreten, Türkiye'deki Anadolu fay zonlarından farklı üreten bir Afrika levha zon depremleri meydana geliyor. Son depremde büyük ihtimalle bununla ilişkilidir diye düşünüyorum.
Evet. Hı. Evet. Peki hocam 5'i geçen depremler hani 3, 4 hissedilmiyor ama kayıtları yapılıyor, kayıtları tutuluyor ama 5'i geçen depremleri biz hissediyoruz. Elbette ki bir korku sarıyor. Çünkü yıkıcı olma özelliği de var 5'i geçen depremlerin.
Şimdi 5'i geçen depremler tabii ki bugüne kadar yıktığı yerler oluyor ama ülkemizin batısında biraz inşaat teknolojisi, biraz eğitim düzeyi yüksek olmasına bağlı olarak binalar biraz ruhsatlı, biraz kontrollü.
Hı hı.
Bu nedenle her büyük depremden sonra vatandaşlarımız, özellikle Batı Anadolu'da bir deprem meydana geldiği zaman ben bu depremi hissettim diyen vatandaşlarımız, bir canlı sismometre gibi depremi rapor eden vatandaşlarımızın raporlarıyla ortaya bir depremi kimler hissetti haritası çıkıyor. Özellikle son 5.4 büyüklüğündeki depremin hissedildiği alana baktığınız zaman ki bu Afrika levhasının dalmasıyla ilişkili bir depremdi. Diğeri de 5.2 büyüklüğünde işte Manisa Akhisar'da meydana gelen depremin sonrasında ben bu depremi hissettim diyenlere baktığınız zaman bu deprem gerçekten kuzeyden güneye Batı Anadolu'da dokunmadığı bir nokta bırakmamış.
Hı hı.
Çalmadığı bir kapı bırakmamış. Bunlar çok iyi bir şey. Çünkü nasıl dokunduğu çok önemli. Biz bunun dokunma şekline, dokunma büyüklüğüne depremin şiddeti diyoruz.
Hı.
Gerçekten bu dokunma şiddeti büyükse orada gerçekten büyük bir deprem olduğunda meydana gelecek yıkım gücü büyük olabilir anlamına geliyor. Dokunma şiddeti küçükse demek ki buradaki beklenen büyük bir depremle meydana gelecek yıkım gücü küçük olacak anlamına geliyor. Aslında bu tür depremler ki deprem enerjisi çok büyük bir enerjidir. Bu enerjiyi bizler tabii ki teknolojik olarak takip edebiliriz. Ama her evin altına bir tane sismometre yerleştirme imkanımız yok. Ama her evdeki insan ben bu depremi hissettim ama nasıl hissettim şeklinde bu tür raporlar verirse bizler deprem bakımından gerçekten riskli, Çok riskli, az riskli olan yerleri anında bu bedava, ücretsiz, gerçekten free of charge olarak meydana gelen bu depremlerle tespit edebiliriz.
Hı hı.
Ve bu tespitten sonra bu binalarda inceleme meydana gelebilir. Acaba 5 büyüklüğünde depremin dokunmuş olduğu bu bina 6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiği zaman ayakta kalır mı? 7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiği zaman ayakta kalır mı şeklinde bu tür binalarda bir inceleme meydana gelebiliriz. 5 büyüklüğündeki depremler bize aslında büyük deprem öncesi bir hazırlanma fırsatı, bir kontrol fırsatı veriyor.
Hı hı. Evet. Şimdi hocam siz ve sizin gibi değerli uzmanlar hep söylediler, defalarca da söylüyorsunuz risk yönetiminin ne kadar önemli olduğunu, afete hazırlık programının geliştirilmesini ve inşaatların doğru zemin seçilerek yapılması gerektiğini defaatle söylediğini söylemeye de devam ediyorsunuz. Lütfen biraz bu konuyu açalım programımızda da. Binalar, inşaatlar, zemin, bize depremle ilişkisini anlatır mısınız bu kavramların?
<clears throat> Tabii şimdi binalar her yer aynı bina yaparsanız tabii her yer aynı değil.
Hı hı.
Her yerin jeofizik özelliği aynı değil. Genellikle 1 Ocak 2019 yılında yürürlüğe giren Türkiye deprem tehlike haritasında jeofizik zemin standardına göre jeofizik zeminler 5 kategoriye ayrıldı. Bunlar iyi ve çok iyi, ZA ve ZB olarak bu deprem kitapçığında ve standardını belirleniyor. Ya da kötü ve çok kötü ZD ve ZE olarak belirleniyor. Bizler ZD ve ZE'de kalırsak, yani çok kötü zeminlerde bina yaparsak ne olacak?
Hı hı.
Bizler büyük bir depremde depremin gücünü bu zeminler üzerinden binaya çok büyük iletilmesine neden olacağız. Ama iyi zeminlerde kalmaya çalışırsak, işte ZA ve ZB dediğimiz, o zaman ne yapacağız? Bu zeminler bize bir kalkan olacak. Depreme karşı jeofizik iyi zeminler bir kalkan görevi görebilir. O nedenle yapmamız gereken şey bir ulusal jeofizik VS30 haritasının çıkartılması. Dünyada bunun çıkartılmış olan verileri var. Genellikle topografik eğim değişimleri ile bizler jeofizik zemindeki iyi olan yerleri, kötü olan yerleri bilebiliyoruz. Ama bunların yerinde detaylı ölçülmesiyle bunların korele edilmesi gerekiyor ve gerçekten iyi zeminlerde bina yapmaya ve iyi zeminlerde kalmaya çalışacak şekilde bir şehir planlamaya gidilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Birincisi bu zemin faktörü. İkincisi de yükseklik faktörü var. Yükseklik faktörü biliyorsunuz 1985 Mexico City depreminde yükseklik faktörüne bağlı olarak yüksek binalar yıkıldı. Şu anda bakıyorsunuz eski Osmanlı, Selçuklu şehirlerde binalar yükseliyor. İşte Bursa örneği, hep Bursa'nın fotoğrafı gösterilir. Bursa Ovası'nda yükselen binalar.
Şimdi gerçekten o binalar yükselebilir mi o kadar? Oradaki jeofizik zemin o binaların o kadar yükselmesine izin veriyor mu? Şöyle bir şey, jeofizik zemin titreşir. Bina da titreşir. Ama jeofizik zeminin titreşim süresiyle binanın titreşim süresi eşitlendiğinde, üst üste geldiğinde depremin gücü orada ne olur? Kitlenir. Orayı yıkar.
Evet.
O nedenle bizlerin jeofizik zemin titreşim büyüklüğünün izin verdiği kadar kat yüksekliği büyüklüğünü tayin etmemiz gerekiyor. Jeofizik zemin ne kadar kat yüksekliğine izin veriyorsa o yüksekliği aşmamamız gerekiyor. Zaten başımıza ne geliyorsa yerin bize tolere ettiği, izin verdiği sınırların üstüne çıkmamızdan kaynaklı olarak deprem gücünü kat be kat artırıyor. O nedenle de jeofizik zemin tabii ki bir zemin seçimi, iki jeofizik zemine bağlı olarak da yükseklik seçimi belediyelerde, şehir planlamalarda öne alınması, önemsenmesi gereken faktörler olarak öne çıkartılması gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Deprem bilincine sahip bir bireysek, bir ev satın alma işlemine başlayacaksak öncelikle oranın bir zemininin ne düzeyde olduğunu araştırmamız gerekiyor, anlaşılan o ki. Daha sonrasında binanın yapısı, bu gibi özellikleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü bina ne kadar iyi olursa olsun zeminde problem varsa yine büyük bir depremde yıkım söz konusu olabilecek. Doğru mu anlıyoruz hocam?
Dediğiniz çok doğru. Mesela bana deseniz ki ya binamın deprem risk durumunu size inceletmek istiyorum. Ben ne yapıyorum?
Evet.
Bir binanın üzerine oturmuş olduğu zeminin türünü öğreniyorum. İki, binanın yaşını öğreniyorum.
Hı hı.
Üçüncüsü binanın projesini öğreniyorum. Demek ki binada deprem riskini artan 3 faktör var.
Hı hı.
Bir, zemin. İki, binanın yaşı, zemin, yaş ve projesi.
Hı hı.
O nedenle bizlerin ev alırken dikkat etmemiz gereken ilk şey temelden başlamamız lazım. Jeofizik zeminden başlamamız lazım. Biliyorsunuz 2009 yılından sonra yapı denetim firmaları kuruldu ve 2009 yılından sonra yapılan her binanın yapı denetim belgesi var. Fakat ben bulunmuş olduğum Beylikdüzü'nde proje ofislerine gittiğim zaman buranın zemini hakkında bilgi istiyorum dediğim zaman efendim 12 şiddetinde depreme dayanıklı.
Hı hı.
Ya bana belge göster, yapı denetim belgesi göster. Dediğim gibi zeminin Z'siyle başlayan o Z kelimesinden sonra A mı geliyor, B mi geliyor, C mi geliyor, D mi geliyor, E mi geliyor? Onu bir göster. Çünkü Kaliforniya Amerika'da neyse Kuzey Anadolu fay zonunda Türkiye'de odur. Kaliforniya'da bir gayrimenkul satış uzmanı oradaki deprem tehlikesiyle ilgili tüm detayları vermek durumunda. Burada maalesef vatandaşlarımızdan gerçekler saklanıyor.
Hı hı.
12 şiddetine kadar depreme dayanıklı diyor. Hiçbir belge gösterilmiyor. Kesinlikle benim tavsiyem yapı denetim belgesini görmediğiniz hiçbir yapıyı almayınız. Yapı denetim belgesinde ki zemin durumu A ve B ise bu deprem şiddetini büyütmeyecek zemin demektir. D ve E ise deprem şiddetini büyütecek bir zemindir. C ise ikisinin arasında kalır. Gerçekten son ilçe bazında yapılan deprem tehlike haritası, biliyorsunuz ilçe bazında yapıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından açıklandı.
Hı hı.
Ben Beylikdüzü'ne baktım. Beylikdüzü'nde bu deprem tehlike senaryosu çalışması yapılırken standart, kaba, hiçbir jeofizik VS30 haritası olmadan tüm zeminleri kötü kabul ederek bir senaryo çalışması yapılmış. Bakınız, sizler bütün zeminleri kötü kabul etseniz yaptığınız senaryo çalışması gene yanlış. Bütün zeminleri iyi kabul etseniz yaptığınız senaryo çalışması gene yanlış. Neyse o kabul edeceksiniz. Bu tür varsayımlarla iyi, hepsini kabul ettim, senaryom bu, kötü kabul ettim, senaryom bu değil. Bir defa yapılması gereken jeofizik, VS30 mikro bölgeleme haritasını bütün İstanbul ilçelerini bitirmek gerekiyor. Ki bunlar bitirildi. Yalnızca Büyükçekmece ve Beylikdüzü dışında kalmıştı. Ki ben Beylikdüzü'nde oturduğum için buradaki durumu biliyorum.
Hı hı.
Bunlar çok hassas, güncellenmesi gerekir. Bakın Japonya'da her ay jeofizik yer sağlığı ölçümü yapılır. Nasıl insanın sağlığı değişiyorsa jeofizik zemin sağlığı da değişir. Bizlerin jeofizik zemin sağlığı inceleme sistemlerini kurmamız gerekir. Bu sistemlere göre bozulan zeminlerdeki binaların zemin durumunun tekrar rehabilite edilmesi, kontrol edilmesi gerekir. Jeofizik zemindeki sağlık aynı insan sağlığı gibi zaman içerisinde değişir ve iki önerim var burada. İki sağlık sistemi kurulması gerekir. Bir tanesi jeofizik zemin sağlığı izleme sistemi, ikincisi de yapı sağlığı izleme sistemi. Bizler bunları insan unsurunu çıkarmamız gerekir. Tamamen ölçüme, bilime dayalı jeofizik zemindeki sağlık durumu, iyileşme durumu, yapıdaki sağlık durumu, iyileşme durumunu her ay ölçecek, sürekli ölçecek bir sisteme geçmediğimiz sürece bu büyük depremlere hazırlanmamız biraz zor olacaktır.
Hı hı. Evet, depremle yaşamaya alışmamız lazım derken bunun da tabii içinin dolu olması gerekiyor. Peki hocam şunu da hemen soralım. İstanbul depremi, beklenen büyük bir İstanbul depremi var ve her dönemde çeşitli yorumlar, haberler geliyor. Sizin de merak ediyoruz bu konuyla ilgili düşüncelerinizi, bilgilerinizi.
Ben size desem ki ya minimum 7.3'ten büyük deprem olmayacak. O zaman maksimum nedir? Ya dedim minimumu yok bunun. Minimum eksi 2'ye kadar gidiyor.
Hı hı.
Eksi 2'ye kadar gidiyor. Ne kadar sizler sismometre ağınızı güçlendirirseniz, ne kadar yerin altına kuyu içi sismometre yerleştirirseniz minimum o kadar değişir. Tabii ki İstanbul'da son 1500 yılından günümüze kadar depremler incelenmiş ve özellikle Marmara bölgesi içerisinde maksimum olan depremi insanlar belirlemiş. Bizler sismoloğuz. Biz sismolog olarak minimum depremle uğraşmayız. Bizler sismolog olarak beklenen maksimum deprem ne olabilir deriz. Evet, bu deprem ne olabilir cevabını Ambraseys ve Jackson, bunlar ikisi de, birisi Cambridge Üniversitesi, birisi Imperial College Üniversitesi profesörleri çalışmış ve dedikleri şu: Marmara bölgesinde 7.2'den büyük deprem beklemiyorum.
Evet.
Minimum demiyorlar. Biz sismologlar maksimum üzerinde konuşuruz. En kötüyü gösteririz. Minimum bunu bekliyoruz. O zaman maksimum ne bekliyorsun beyefendi? Maalesef bu tabii ki sismoloji bilimi ile bağdaşan bir ifade değil. Biz sismoloji bilimi açısından maksimum Marmara Denizi içerisinde ve Marmara Denizi'ne komşu olan tüm şehirleri etki altına alacak, tesir altına alacak, yıkım gücü oluşturacak deprem büyüklüğünün 7.2 olduğunu ileri sürüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki hocam, yavaş yavaş sona geliyoruz. Deprem anı, deprem sonrası yapılacaklar, yapılması gerekenler, deprem riskini en aza indirmek adına da paylaşmanızı isteyeceğiz. Bilgilerinizi, fikirlerinizi daha sonrasında da veda edelim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şimdi depreme bağlı olarak ortaya çıkan hasarlar ikiye ayrılıyor. Bir tanesi yapısal hasarlar, diğeri yapısal olmayan hasarlar. Mesela şu anda benim bulunduğum odada bir dolap var. Bu depremde bu dolap düştüğü zaman bu yapısal olmayan bir hasar. Bu dolap benim üstüme düştüğüm zaman yapısal olmayan bir hasara bağlı olarak bende meydana gelen bir kayıp ve zarar. O nedenle yapısal olmayan zararları azaltacak yönetmelik çıkarmamız gerekiyor. Ben bir bina site yönetim uzmanıyım ve bununla ilgili sertifikam var. Bina ve site yönetimleri bir standart meydana getirmesi gerekiyor. Yapısal olmayan zararları azaltmak için evlerde işte dolapların sabitlenmesi, buzdolabının sabitlenmesi gibi standartların getirilmesi ve bunların evlerde uygulanabilirliğinin denetimle artırılması gerekiyor. Diğeri de yapısal olan hasarlar, işte binaların hasar görmesi gibi. Bu da tabii ki bir bina biliyorsunuz bir depremden sonra hasar gördü mü içine girilebilir mi, girilemez mi? Mesela Van depreminde içine girilebilir denen binaya insanlar girdi. Artçı şoktan sonra bina çöktü. Şimdi insan unsurunu bizlerin ortadan kaldırması gerekiyor. O nedenle her binaya temel kat, orta kat ve çatı kat olmak üzere 3 tane yapı sağlığı izleme sistemi koymamız gerekiyor. Temeldeki tabii ki zemin sağlığını ölçecek, orta ve üstteki de yapı sağlığını ölçecek. Bu yapı sağlığı sistemlerini bizler kurduğumuz zaman bunlar ne olacak? Bir depremde gerçekten bina hasar aldıysa ne yapacak? Yetkililere, yani AKOM'a, afet müdahale ile sorumlu olan ilgilerin önüne bu veriler gidecek ve kurtarın mesajı verecek. Öbür türlü bizlerin bir özellikle İstanbul depreminden sonraki 40 bin kadar bina yıkılması tahmin ediliyor. Bunlara müdahale etmemiz, bu 40 bin binayı bulmamız oldukça zor olabilir. O nedenle bizlerin afet sonrası, tabii afet öncesi ne dedik? Afet öncesi işte binaların içerisindeki eşyaların sabitlenmesi, afet sonrası da bu müdahale hızının artırılması, gerçekten ağır hasar almış binalar, orta hasar almış, az hasar almış binaların ayrımı ve bunlara gerçekten müdahaleye ihtiyacı olan bu binalara tespiti açısından bu tür aletsel, bilimsel verilerle ulaşılabilir bir veri ağının oluşturulması için bina sağlığı izleme sistemlerinin, bina zemin sağlığı izleme sistemlerinin kurulması gerekiyor.
Mutlaka getirilmeli.
Öbür türlü insana bırakırsanız gir der, altında kalırsınız. Yıkılır dediği bina yıkılmaz. O zaman tartışır dururuz ya, işte deriz ki şu uzman gir dedi yıkıldı, girme dedi yıkılmadı. Biz insan unsurunu ortadan çıkartacağız. Spekülasyona dayalı değil, bilime dayalı depreme hazırlanmamız gerekir.
Bilime dayalı. Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, bu bilgileri paylaştığınız için. Sağlıklı günlerde, güzel günlerde buluşmak dileğiyle.
İyi günler Pınar Hanım, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar efendim. Sağ olun, sağ olun.
Saygılar sunuyoruz efendim bizden de.
İyi günler. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın efendim.
Çanakkale 10.